Merhabalar efendim, biz yine geldik. Biraz yağmur yağdı ama iyi, hava güzel. Çocuklar yine eğlensin istedik şöyle. Güzel. Onların hoşuna gitti.
Elif suya bak. Yine şeyi almış millet.
Allah'ım. Kimin acaba? Oraya bırakmışlar ama.
Bilmiyorum ki. Aynen.
Unutmuştur bence biri orada onu. Suyun içinde kalın.
Aynen içmeyin.
Aynen.
Oh!
Buralar böyle. Biz oturup onları izliyoruz. Şezlonglara şeye kurulamadık tabii ki. Islak. O yüzden oturmayı tercih ettik. Evet, biz kaldık, gidiyoruz şimdi kızımı.
Yarası açıldı.
Gidip bir duşun yarası dizini acıtmıştı dün. Yarası açılmış çocuğumun.
O da açtı.
Seni bir güzel yıkayayım ben.
Sağ olsun yaramı açtı.
Acıkmış. Sen ayağını nasıl vurdun da oralara ben bir bilsem.
Üşümüştüm. Anne vurmadım, çizdim. Orasını tabii şu taraf açık büyük büyük. Yuvarlak içine. Bak tam böyle. Bak. Şu kadar.
Gel, gel. Gel kızım gel. Esiyor zaten, hasta olmadan seni hemen bir duşa sokalım.
Üşüdüm.
Haydi bakalım haydi.
Aa, kedi ya kedi.
Annem, annem bu da geziyor buralarda, gördün mü? Gel kızım. Çocuk işte hemen sıkılıverdi. Evet, eğlendik, dönüyoruz. Çocuklar bir güne güzel yüzdü. Sabah biraz yağıyordu. Şu an hava çok güzel. Güneş açtı. Ve biz geri dönüyoruz. Güzel geçti. Biraz bakın, biri burada.
Biri orada, biri burada.
Oğlum. Biri de burada yatmış. Bu krakerin başını bekliyor. Öbürü de lokumu bekliyor.
Kız bu da buraya askı. Bu da buraya askılık olmuş.
He, <laughs> ben taktım da.
Öyle mi?
<laughs> Şimdi evet, baksana.
Beni buraya nasıl düşmüş oluyor?
Ay seni yesinler. Oy.
Melek şunlar çok güzel oldu.
Hmm.
Son bir tane kalmıştı.
Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı.
Ben hep bir de sade sos yaptım. Hep yemeklere koymak için.
Ay ne güzel. Baksana ablam toz yapmış.
Makarnaya, ondan sonra hep bak domatesleri böyle sos yaptım ben. Son sosu makarnaya koyuyorsun, yemeğe koyuyorsun.
Çok güzel olmuş.
Az önce bak fasulyeye koydum. Hiçbir şey koymuyorum içine.
Ha, şimdi yaprak saracağız da içini hazırlıyoruz.
He. Azıcık şöyle güzel yine. Yarın nereye gidiyoruz? Allah nasip ederse Beşiktaş'a gidiyoruz, Yıldız Parkı'na.
Evet, Allah izin verirse hangi tarafa gidecek? Beşiktaş'ta, evet, Yıldız Parkı'nda piknik yapacağız.
Karşıya.
Allah izin verirse. Dolmaları sarıyoruz. Ee, hatunlar da şey yapmış.
Çay içelim biraz burada saracağız.
O da kek falan yapmış.
Kekmek yapmışlar. Domates salatalık, çayımızı da alırız. Değil mi oğluşum?
Elimize bir içecek de alırız çocuklara.
Aynen. Oh.
Lokumu da mı götürsem acaba buralara?
Sefa mı olsun diyoruz. Oo lokum. Gider misin oğlum? He diyor kız.
Gider misin anne?
Kız he diyor he.
Tasmaya takayım mı sana, götürelim mi?
Oy.
Ama kaybolursun.
He.
Ben ağlarım sonra.
Çiçek bak işte.
Ağlarım annem ben sen yoksun diye.
<laughs> Az değil az var ya.
Ee, yaparım.
Az bak bir de esnemez mi? Ay şuna bak.
Ağlarım annem ben. Ben ne yaparım, ağlarım lokumum lokumum.
Tombul. <laughs> Al bak.
<laughs> Ay ağzını.
Yedim. Çok tatlıya, çok tatlıya.
Benim aşk aşk. Aşkların en güzeli o.
Seni şimdi Özgür dayın olsa hep yumururdu hep. Lokum mu? Ah lokumum diye biraz da ağlardı.
Aşkların en güzeli o. He, sahip çıksaydık hepsine.
Lokum gitti lokum. <laughs> Bize sayıyor. Siz ona sahip çıkmadı dedik. Lokumu biz kapıda mı takip edecektim ben ne bileyim. Her zaman gidiyordu geliyordu. Bu sefer bir gitti daha o gidiş o gidiş.
Ne istiyorsun? Kraker.
Oğlum sen, sen ne yapıyorsun yavrum?
Uslu uslu kız uslu.
Oo, o Rüzgar, bu da Rüzgar, Rüzgar.
Uslu uslu.
Çok tatlı Rüzgar. Evet.
Evet. Melek yiyecek.
Ama sana ben vermiştim ondan lokum. Kraker yedin sen.
Ay Melek kırk lira olmuş ya. Sen diyorum ki otuz lira diyordum. Bugün kırk, kırk lira olmuş ya.
Ee, anam geçen sene otuz liraydı zaten ki.
kırk aldım ben bugün.
Anam. Oğlum.
Kum aldım.
Hii. Aa bak şimdi bayılası geldi. kırk deyince çocuk da bayıldı.
Anneciğim ne istiyorsun? Bak şimdi. Ne?
Anne. Anne. Ay, ay. Az bak, az bak, az bak.
Derdi zoru şu. Lokum şuna kırk lira para verdim ya.
Ye, ye bitiremiyor.
Ayıp değil mi ya?
Anam gözleri parladı.
Gözleri parladı, akşama kadar evde oturuyor, çalışmaya gitmiyor, bir şey etmiyor.
Ana. <laughs> Verin yiyeyim diye, verin yiyeyim.
kırk lira buna verdim.
Hmm, ağzını yedim.
altmış lira kumuna verdim.
Oğul.
Ne olacak?
Oh. Lokum kazanır.
Uçuyor.
Yarın bunu işe göndersen.
Lokum kazan. Gönder gönder gönder.
<laughs> Lokum.
Daha yaş maması var, kuru maması var.
Aynen yani çocuğum. Ne de olsa Ersin abisi alıyor.
He, alıyor vallahi.
Daha ne olsun? Oğlum aferin sana.
Melek sen içini pişiriyor mu? Ben çok pişirmiyorum.
Pilav gibi azıcık pişiriyorum. Çok az, fazla da değil de çok az pişiriyorum yine de.
Öyle mi? Suyunu çekesi kadar.
Aynen. Kuzucuk. Çok da aşırı su doldurmuyorum. Birazcık.
Ee, su koymadım ben, sade yıkama suyu vardı.
Evet, aynen yeter gider. Kuzu. Kuzu bak bakayım kuzu. Uynam hepsini yaladı yuttu ya.
Kız ha o torbaya aktarsın hepsini yer.
Kız hep yiyor maşallahı var bunun.
Bilmiyor bilmiyor.
Buna nazar değmesin. Bu iş daha güzel. Tombul tombul.
Tombul tombul.
Gezi. Evet arkadaşlar, görümcemle şimdi dolmaları saracağız. İçini hazırladık. Balkonda Allah izin verirse dışarı vereceğiz inşallah. Beraber dedik şöyle sararız. Hem çayımızı yudumlarız. Hem de dolmamızı sarar. Yarın da Beşiktaş'a gidip Yıldız Parkı'nda inşallah piknik yapacağız. Allah izin verirse.
Kuzucuğum. Bak yaprak dolması. Benim kızım çok sever. Yaprak dolması saracağız kızım. Çocuğuma bu arada cicileri aldım. Gösteririm sizlere. Çok uygundu. İndirime düşmüş L C Waikiki'de. Ve çeşit de çok.
Çok.
Oo.
Çok yüz.
Öpüşmeyin. Öpüşmeyin. Yasak var.
Aynen. iki yüz aldık çoğunu. Değil mi kızım? Oo, çocuğum benim. Çok sevindim. Tayt da alacağız şimdi kızıma.
Oradan da öpüşmeyin, öpüş.
Tayt da bulacağız. Yine tişört bulup üzerine.
Öpüşmeyin.
Öpüşmeyin. Yasak var.
Hadi kaç bakalım bebeğim. Biz dolmamızı saralım.
Öpüşmeyin.
Hadi bebeğim. Sen şimdi tamam aşkım yürü.
Adamın yanına niye gitmiyorsun sen?
Tamam. Hadi aşkım.
Öpüşün.
Anasını öpmesi gelmiş.
Bana ne öpmeyeceksin? He?
Allah'ım. Anasını öpesi gelmiş.
O benim annem.
Bana ne benim annem.
Bak.
Be, benim kardeşimin
Evet. Dolmalarımız. Dolmalarımız. Yapraklarımız.
çaylar.
Aa dur çayları ben koyayım.
Ben getireyim, ben getireyim.
Burada koysak koyayım da getireyim.
Evet, tamam. Bir tepsi de ben alayım sarı şeye. Alayım.
Elif Su. Telefona bak Elif Su. Seni ararmış Cansın.
Ay Melek gelene kadar ben oturdum. <laughs> Merhaba. Ama Melek sen videoyu açmamışsın ki.
Açık ya bir tane. Onun odasında değil mi?
Hani? Şey yok, var mı? Ha var, açık mı?
Yo açık ya yavrum, açık açık.
Ben ışığını görmedim, kusura bakma.
Açık.
<laughs>
Açık yavrum açık.
Ay merhaba hanımlar, iyi akşamlar. Menem kanalında.
Bizde hararet, hava çok sıcak.
Ee, beni de izleyin. Bak benim de kanalım var. Melek'ten bana da gelin.
Sana da gelir.
Bekleriz.
Elif su kaçar mısın?
Aday da gelir.
Beni de takip ederseniz sevinirim.
Eylül'e de gelir.
Aha geldi. Aa kanalın sahibine şey yaptım.
Ay canım benim.
Bir de oradan kendime şey istedim.
Alsın canım, seni biliyorlar şimdi tabii, izlesinler. Sağ olsunlar. Bugün hatta bir izleyicimize rastladım. Tesadüf, bakın daha daha kavuşmaz insan insana kavuşurmuş. O da şaşırdı, hatta ben de şaşırdım tabii, tanımıyorum ya. Beni tanıdığı zaman tabii benim de tuhafıma gitti, onun da.
Aa Melek.
Selamı var işte, ablama falan selam söyledi.
Evet. Ve her şeyimizi biliyor.
Konuştu bizimle işte, biraz muhabbet ettik.
Bütün püf noktalarımızı biliyorum.
Evet, püf noktalarımızı biliyormuş, evet, sağ olsun. Ayaküstü biraz söz, laflandık. Öylece ayrıldık. Ay çayı da sanki ölçmüşüm ben de. Kaşık içinde şey gibi olmuş, sıcacık olmuş. Hararet çok, hava çok sıcak. Daha ne içeceğimizi şaşırdık. Hiçbir şey geçirmiyor artık.
Kolaydı, tutun diye dibündü. Hiçbirisi bana daha işlemiyor. Soda. Diyetimi de burada tabii biraz e, bozdum gibi oldu. Çok da bozmadım ama
İyi de ben seni evet gördüm aşkına.
az yedim ama yine de makarna yemiyorum ya, makarna yedim. Ama çok da yiyesim varmış. Kızı yerken, benim kız çünkü çok böyle makarnacı olduğu için ona yaparken kendim de canım çekti.
Haftada bir gün kendine şey yap.
Ne yapayım?
Haftada bir gün kendine ödül yap.
Aynen. Öyle yaptık biz de bu ödüle.
Ay, bu ödüle layık olduk dedi.
Ha, bunu sen al istersen, şunu ben alayım.
He, ver bak. Ortası, <laughs> ortası delik görüyorsun.
<laughs> Olsun. Bir şey olmaz. Yaprakları da aldım yavrum. İleride kalmış. Dedik hem dolmamızı saralım. Tam böyle gösteremiyoruz ama dolmayı göstermiyor şu anda.
Aş, şöyle aşağı alman lazım.
Acık daha, acık daha ileri gitmesi gerekiyor.
Ben öyle yapıyordum. Şeyi de eğebilirsin kafasını biraz.
Kafasını çok eğince de bu sefer de şey oluyor.
Seni göstermiyor. Seni göstermiyor.
Aynen de göstermiyor.
Seni göstermez.
En azından beni çıkarmıyor. <laughs> Sadece yaprağı çeker gibi olurum. Hiç iyi olmaz arkadaşlar. Bugün e, dedim ya bir ara bir yağdı, bu tarafa hiç yağmamış yalnız.
Doğru karşı tarafına ya.
Sonra bir boğunuk hava oldu, bir sıcakladı, etraf yandı yandı tutuştu sanki.
İlaçlama yapıyorlar baksana.
Evet ama ne kadar güzel. Hiç sinek görmedim ben.
Burada ilaçlıyorlar ya bak baksana.
Çok iyi.
Hmm.
Bizim orada da bizi sinek yiye yiye.
Senin orada ilaçlama yok mu?
Aslında yapıyorlardı da sık yapılmıyor herhalde.
Burada bak akşamüstü yaptılar, şimdi bir daha yapıyor.
Ya da ben görmüyorum. Aşırı derecede şey olmaya başladı çünkü.
Melek sen görmüyorsan hiç kimse görmez. Sen yolun kenarındasın yani.
Öyle mi? Ben göremiyorum. Arada bir tesadüf rastlarsam.
Aha baksana.
Ama bunlar sık geziyor.
Aha evet.
Bayağı güzel. Anons da yaparak gezdiler. Dediler ki işte ilaçlama yapılıyor Bağcılar Belediyesi. Ha yapmaz değil, bizimki de yapıyor. Yapmaz değil de demek ki daha sık yapılması lazım. Sıcaklara sinekler hep evlere kaçıyor. Evlerde de bizi ne varsa götürüyor tabii ki, yiyorlar. Bu güzel. Öyle.
Bak sen bir tane şey yazıyor. Allah sen bana hesap numarası at. Ben sana para atacağım. Hayvanlara bir şey al.
Aa işte. Çok tatlı ya. Rüzgar da çok tatlı. Hele de lokumuma hiç diyecek yok. Çok tatlı, çok.
Hmm.
Hmm.
Hayvanlar için atsam ayıp olur mu?
Ne yok?
Hesap numarası.
Onun kendi sayfasına, dediğin, dediğin kişinin sayfasına girilmesi lazım.
Orada nasıl atayım, el alem görür benim hesap numaramı. Değil mi? YouTube'dan, YouTube'dan atılmaz ki.
Tabii ki işte. İşte atılmaz. Ancak onun özeline gireceksin. Mesaj bölümüne girilecek. Kişi sana özelden ulaşacak.
Ben bilmiyorum onu.
Senin Instagram'ın veya şeyinden, sen ona şeyden gelsin.
Ha. Ha ben nasıl söyleyeyim Gamze'ye.
Mesajlardan atsın sana. Face'ten de atabilir.
Bir yaprak da bölündü ha. Bu da mı kötü olmuş?
Olmuş.
İyilerini sar, kötülerini sarma.
Ben biraz daha uzun sarıyorum.
Ben de seviyorum. Ha buraya at Melek. Orasında ben ona dolma saracaktım. Sen benim tepsime niye koydun? Gelin görümce kavgası ediyormuşuk burada şimdi.
Evet, biz de katılacağız o yarışmaya Allah izin verirse.
Aa Melek katılsak mı kız?
Gelin görümce yarışması.
Görümce şey dedim de görümceme çalışıyorum ben dedi bana. Dedim ki çalışıyorsan belki orada da para alırsın dedim.
Aynen, güzel de para kazanıyorlar ama o heyecana ben gelemem ya.
Hmm. Yok kız ben hele orada herkese yolarım. Ben herkese yolarım orada.
Ana ben ölürüm ben. Ben yok, ben dayanamam ben. Millet beni orada sinir krizinden öldürür. Sesimi çıkaramadığım için.
Ben yardımcı olurum sen merak etme.
Ben aynen benim yerime sen gir derim. Şunların saçını yol öyle çıktı.
Ben duramam anam o anda var ya işim işi gözüm görmez.
Ay yok, hiç dayanamam ben. Kavgaya dövüşe de hazır değilim.
Kendi çalınacaksa bazen acaba.
Ancak canım çok yanarsa o zaman konuştuğumda anlarlar. Niye konuştuğu bu kadar. <laughs> Şok olurlar herhalde. Ay ya yırtıldı ya.
At abi gitsin.
Atayım yapacak bir şey yok.
Ayrıca koy da üstüne koyarız.
Ee, yapacak bir şey yok. Öyle yaparız.
İnşallah pişer ne bileyim ben ilk yapmıştım bunu da.
Değil mi? Ay diyorum ya, bizim Eltim Sa- e, Sebahat ablamla beraber ne güzel topladık biz o yaprağı.
Ama taze yaprak farklı oluyor.
Tazeydi bacım, bir güzeldi yaprak da.
Hmm.
Hemen pişiyor. yirmi dakika durmuyor ocakta. İnanır mısın?
Evet, o taze yapraklar öyle oluyor.
Çok güzeldi, çok. Ondan üç poşet sardım da işte. İkisini yedik.
Taze yaprak çok güzel oluyor.
Biri kaldı. Annem bile bay- beğenmiş de diyor ki ondan yine mi sarsak, ne yapsak diye.
Taze yaprak olursa sana da.
Daha yok ki dedim. Daha yok. Olan duruyor.
He.
Onu da dedim yine pişiririm de gidince yerler, ne yapayım. Yesin yeter ki. Annem yapmış. Bize de yapmış.
He, öyle değil ya, öyle değil ya.
Bize de yaprak yapmış. Kendine de yapmış.
Helal olsun beceriyor ya.
Hep beraber yeriz diye. Zaten diye bir araya gelmeyecek miyiz ya? Onlar ayrı olur.
Aynen. Kötülerini sarma sarma.
Aynen aynen.
İyilerini sar.
Bir arada diye yaparız diye. İyi dedim ben de, daha ne olacak? Zaten yaprağı ben sarıyorum. Emine e, pancar ayak yırtılıyor ya. Emine pancarı sarıyor da yaprak olayında pek içini ayarlayamıyor içine.
İyisini sar. Yaprağı sarma. Ah. İyilerini sar Melek. Değil mi?
O yüzden ben yapıyorum. Her gün de telefonlaşıyoruz. Ha bu arada ablamın ayağı için demişler. Aradım ben ablamı canım. Ee, hani haberin yok mu gibisinden.
İyi olur.
Oradan bahsetmedim ama biz görüştük yani. Buradan uzaktan da bir şey yapamayacağım için.
Balkondan her şeyi çekmişler bana.
Aynen. Bu akşam hatta annem yanına gidecekti. Sercan'la. Sercan eşi falan.
Kadına bir şey oldu valla okunsun mu ne?
Nazara mı geldi? Ne oluyor? Ben anlamadım ki ya.
Durmadan bir arıyor.
Ayağa kaymış. Ayağı çöp yüzünden. Suyu damlamış.
Ay.
Ayak zaten sorunlu.
Çok kötü olur.
Ne kadar kötü bir şey. Basıyorsun. Biz de seviniyorduk. Bak ne güzeldi. Mevlid'de, ablamın şeyinde. O torununun mevlidinde.
Değil mi?
Ay ne güzel basıyordu. Vallahi hep göze geldi herhalde. Nazara geldi.
<laughs>
Nazara geldi herhalde. Ben bilemedim vallahi.
Herkes şaşırdı hatta.
Aynı ayağım olmuş.
Aynı ayağıymış.
Allah Allah.
Parmakları.
Ay yine mi alçı almışlar?
Aynen yine alçıya alınmış.
Ana.
Allah kimseye göstermesin ya Rabbim de.
Ay görüyor musun?
Zor yani zor. Bir türlü ayağa kalkamadı. Nasip olmuyor yani.
Evet ya. Evet.
Acık dikiliyor bir daha yatıyor.
Ay çok zor ya, evde vakit geçmez, bir şey geçmez.
Yavrum her şekilde zor yani.
Ben duramıyorum anam anam.
Geçmiyor işte. O da iki geliyordu işte.
Evet.
İki yanımıza geliyordu. Dükkana kaçıyordu işte. Çocukların yanına gelebiliyordu artık.
Evet.
İyi kötü geliyordu yani. Şimdi ne olacak?
Bayağı kaldı ya.
Bir daha alçı.
Bayağı kaldı.
Fiziğe gidiyordu. Fizik de yarım kaldı.
Fiziğe niye gitmedi? Ayağından mı gidemedi?
Daha şimdi gidemez ki. Bu da yarım kaldı.
Sus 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 sus.
Böyle işte güzel bir gün geçirdik arkadaşlar. Hep beraber havuzda çocukları da soktuk bir güzel. Benim telefon o yandan uçar mı acaba?
Yok, cam var orada kapalı. Korkma.
Anam gitmesin, daha alamam.
Ay sus be ana.
Daha Allah korusun.
Ben telefon telefon diye diye.
Daha alamam.
Aa,
Bu sonrası fasıl benim için bitti. Daha yeter ölüyor diye ben de bıktım.
sonları yaşıyor. Yok be, ödemedik değil.
Daha bununki yeni bitti faturası.
Evet, ben nasıl terledim ben. Ay,
Bayağı sıcak.
Havuza dalalım da gelelim.
Hemen iki dakika girer çıkarız. Ha bu da yakında bir yerde yok ki.
Yok Allah kahretsin işte.
Çoluk çocuk bir güzel oynuyorlar ki görme havuzda.
Değil mi? Arkadaşı. <laughs> Ben izledim.
Elif hemen arkadaş edindi kendine.
Ada orada duruyor.
Arkadaşım arkadaşım.
Arkadaşım, arkadaşım diye çağırıyor.
He, elinde de şey var. Ee, ne diyeyim sana? Çocuğun bir de elinde kürekler. O çocuğa ait zaten o şey.
Küreğe gidiyor? Her şey mi? Ya şey vardı deniz yapımı ya.
Çocuğa ait. Çocuk duruyu bekliyor.
İyisini sar be, kötü, kötüymüş, güzel değilmiş.
Pek de e, iyi bir yaprak olmamış. Yeni miydi bu yaprak?
Yeni açtım ben bunu. Geçen sene yaptım bunu.
Çok erimiş bu.
Hmm, iyilerinden bulursak saralım ha. Olanına kadar.
Sarabildiğimiz kadar sararız.
He, zaten olana kadar olmadı.
Öyle bir ağzımıza iki üç lokmalık olsa bile yeterli.
Evet doğru, evet.
<laughs> Çocuklar yesin bu da yeterli.
İşte güzel olmamış yani. Daha buldum belki ya. Başkalarına saralım. Sonra işte bana bir şey oldu.
Bu akşam biraz gecikeceğim.
He?
İster istemez videomu bu akşam gecikeceğim arkadaşlar.
Ama bayağı olmuştur. Kaç dakika oldu? Olmuştur. Kaç dakika olmuş Melek? Ben de oradan bakayım. Merhaba.
<laughs> Kaç dakika görünüyor?
<laughs> Merhaba hanımlar.
Ben buradan göremiyorum.
Nasılsınız?
<laughs> Ay.
Oo, bayağı olmuş. on bir dakika olmuş.
Açık daha olsun da. Şimdi kısa olunca da hiçbir getirisi olmuyor.
Melek Hanım'ın takipçileri arkadaşlar.
Sağ olsunlar.
Bana da gelin, bana da gelin. Ben de beklerim.
Evet, ablamı da izleyin.
Beni de desteklerseniz sevinirim.
İlkay Konya kanalını da takip ederseniz mutlu.
Benim gibi kimsesiz bir kadına <laughs> yardım edin. Ay canım benim ya.
İşin şakası arkadaşlar.
Vallahi şaka yapıyorum ya.
Ama tabii ki sayfasını takip edin.
Sayfamı takip ederseniz sevinirim tabii ki.
Mutlu oluyoruz ya.
Mutlu oluruz ya.
İzlendikçe herkes mutlu oluyor.
Para dilenmiyoruz Allah'a şükür.
Emin olun. Allah korusun. Öyle bir şeyimiz yok.
Yok. Ee,
İzlenelim yeter.
yorum yaz. İyi ve kötü yorumunu yazsınlar değil mi?
Anam. Aynen.
Melek benim azıcık yine şeyim vardı. Bakayım Zeliha abla vermişti bir yaprak vardı. Onu bakayım da getireyim abi dolapta.
Bak bakalım.
Güzel değilmiş yaprak.
Şimdi şey vardı. E, anacığımla diyorum ya her gün görüşüyoruz. E, ben şimdi yatıyor olsam bile hemen erkenden arar. Emine'mi aratır. Görüşürüm. Çok mutlu oluyor. Bir görseniz. Özlemiş. Çok çabuk özlemiş. Kaç gün olduğunu saymış. E, ben de bakalım Allah kısmet ederse salıya çarşambaya diyorum ama duruma göre yani bir dahaki hafta geliyorum. Giresun'a dönüşü yapıyorum. Allah izin verirse. Biliyorsunuz iş yerinde de eşim bekliyor. O da iş yerinden izinli. İzinli kullandı benim için. Sağ olsun. Ben de buraya gelebildim. Kızımı gezdirdim. İyi oldu. Çocuğum da çok mutlu oldu. Arkadaşları var. Kuzenleri. Ne güzel. Eğleniyorlar işte. Biraz ezik. Yapacak bir şeyimiz yok. Olduğu kadar olmadığı kadar. Annem diyor ki Giresun yanıyor Melek, yanıyor. Burası da yanıyor anne dedim. Burayı dedim hiç tahammül edemezsin. Burası da çok yanıyor dedim. Bol bol suda olacaksın. Balık gibi. Suda yaşarsan hepsinden iyisin. Ama yaşamazsan tamam. Yok yani. Evet.
Bu da yırtık. Bu da bizim de değil. <laughs> Bu da yırtık. Evet, çocuğuma bugün hani geçen kıza mayo alayım dedim. Bikini bulduk neyse, çocuklara giysinler de yüzebilsinler diye. Ucuz diye aldık, iki yüz otuz liraya diye aldık, olmadı. Ne benimki oldu ne de görümcemin torununu oldu.
Melek tak bakalım adına.
Bir bunu deneyelim, evet.
Bunlar taze yaprak ama. Her şey.
Olmadı, değiştirdik tabii ki. Bu sefer fiyatı değiştirdi kadın. Biz değiştirdik diyerek iki yüz kaça düşürdü? Pardon, üç yüz elliye çıktı. Değişim yapamıyoruz. Mecbur kaldık, aldık yani. Değişimde ancak bunu yapabilirim dedi. Çocuklara göre yok. Bugün de ne oldu?
Size çok var ya.
L C'ye baktık. L C de dört yüz liraydı.
Ay anam ay.
Bugün baktım, sen bir günde nasıl inersin iki yüze?
Nasıl dersin?
Anam şok oldum. Dedim ki tövbe yarabbi. Alay mı ediyor bizimle?
Daha şimdiden sonra indir, indiriyorlar, iyice satıyorlar.
Hemen inmiş hemen. Keşke dedim anam bir gün daha geç alsam.
İndirmiş
Olsun, yedek oldu. Biri mayo olsun, biri de bikinisi olsun. Değiş tokuş çocuklara gerekiyor. Giresun'da zaten denize daha sık giderler. Deniz daha güzel.
Ben denizi seviyorum.
Güzel. Aynen.
Havuzu da seviyorum da deniz daha şey oluyor.
Denize işte klor falan da olmuyor ya.
Kumlama.
Ben çok fazla saçım falan rengi daha çok kötü olur. Hani daha bir beyaz.
Beyaz, denize girersen daha beyazlar.
Beyazlar klorda da değişirdi. Yapılacak yapacak bir şey yok. Açılmaya başladı zaten. Güneşi gördükçe aman açılsın.
Açıl susam açıl dersin açılır. Ama can sağlığı olsun Melek ya. Bir tek saçı kalsın.
Aynen aynen. Boyandıkça tekrar düzeliyor zaten.
Dibi çıkacak zaten boyayacaksın.
Aynen, bir daha oluyor, bir daha düzeliyor. Ne yapacaksın? Sağlık olsun, hepsi boş.
İyi mi o yaprak?
Biraz daha iyi.
Bu taze yaprak. Abla getirmiştim Tekirdağ'dan da.
Değil mi?
Ben de şeye koydum, koyacaktım da bunu da şeye koydum. Şey buzluğun aslında altına koydum ama orada yine de şey oluyor.
İster istemez. Abla kim kız?
Kim?
Abla dedim de.
Salih abla, abla ben ne diyor? Ne diyor ya?
Ne yazmış? Neyse arkadaşlar, bunu ben fazla uzatmayayım. Zaten bu akşamki bu olur. Yarın da dediğim gibi piknikten manzaralar sizlere. Ee, nasıl eğleniyoruz? Sizler de bizimle buyurun gelin pikniğe. Eğleneceğiz. Allah izin verirse çocukları biraz gezdireceğiz. Hayırlı akşamlar efendim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.